Metot oyuncusuyum diyorsun, değil mi?
Hı hı.
Ne demek metot oyuncusu? Ama çok uzun değil de hani öyle bir iki tane.
Yok canım yani niye uzun uzun burada şey oyunculuk programına gelmedim, sana sohbete geldim yani.
<laughs> Ben anlamadım metot oyuncusu ne demek. Hadi üşendim de Google'a girip ona bakmaya.
İyi yapmışsın.
Dedim Berker anlatsın.
Ya metot oyuncusu çok kabaca şöyle işte belirli bir yöntem üzerinden oyunculuk şey yapan genel olarak şey biliniyor işte role giriyor ve bütün süreç boyunca rolde kalıyor ve rolden çıkmıyor. Fakat Türkiye'de bu imkansız çünkü biz haftada 140 dakika çekiyoruz. 12-14 saat çalışıyoruz günde ortalama 5-6 gün çalışıyoruz. Hani o yüzden öyle bir şey sürdürmek mümkün değil ama belirli bir yöntem üzerinden yani hani belirli egzersizlerle vesairelerle rolün içerisinde olabildiğince konsantre olup kalmak aslında metot oyunculuğun özü yani.
Ha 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 ha.
Mümkün olduğunca konsantre oluyorsun. Onun içerisinden çıkmıyorsun. Kestik denilen anda da hala sürdürüyorsun rolünü kendi içinde. Ama bir yerden sonra artık bu yapılamaz hale geliyor. Yani Üç Kız Kardeş'te biraz daha kendime de esnek davranmaya başladım mesela. Çünkü 80 bölüm oldu artık.
Artık yani evet.
80 bölüm boyunca hala konsantre olup bilmem ne yapıp falan değil de bir de zaten hani kilometre de artınca artık girip çıkmak role daha kolaylaşıyor.
Rolden çıkmak için bekliyorsun dediğin ne kadar bekliyorsun rolden çıkmak için?
Ya şöyle söyleyeyim mesela Babam filmi çektim ben. Benim ilk filmim Çetin Tekindor'la birlikte oynadığımız Çetin abiyle.
Evet.
Orada mesela ben sete evet çok büyük şans.
Ne ha, ilk filminde Çetin Tekindor'la oynamak ne büyük bir şans, inanılmaz.
Çok büyük şans. O kadar fazla şey öğrendim ki yani hani çok önemli yani ilk kimle çalıştın. Çünkü gerçekten bir bebeksin ve yani hani ne bütün her şeyi almaya açsın yani ve karşında da Çetin Tekindor gibi bir oyuncu olunca ekstra yani o bir ayı çok iyi değerlendirmen gerekiyor.
Kaç yaşındaydın?
22 yaşındaydım ben. Evet. Çetin abiyle orada film çektiğimizde işte ben mesela sabah sete Arif olarak geliyordum. Akşam paydos'a kadar Arif olarak devam ediyordum. Set aralarında yemek yerken bilmem ne hiç bozmuyordum.
Set aralarında da.
Hiç sıfır. Bir ay boyunca öyle devam ettim hayatıma full. Yani sette bizim reji ekibi falan da alışmıştı artık. Elimden tutuyordu. Gel Arif hadi sete gidiyoruz falan vesaire. Ayakkabılarımı giydiriyorlardı. Kıyafetlerimi giydiriyorlardı. Bayağı öyle çalışmıştım. <laughs> Kafa gitti tabii.
<laughs> Gitmiyor mu yani?
Kafa gidiyor. Gitmez mi ya? Tabii ki de gidiyor. Tabii ki de gidiyor. Yani bak bir süre yani uzun süre konuşulan ya böyle çok uzun süre konsantre olman gereken şeyleri yapamadım bir süre mesela. Ondan önce tiyatroda mesela oynarken tikleri olan Tourette sendromlu bir karakteri canlandırmıştım. O kadar fazla zorunlu var ki ya bir sürü yanında beraberinde. Onlar da mesela beni çok şey yapıyor. Yani dedim ki hani ben bu tikleri hani bırakmayacağım çünkü bunları tutmak çok zor. Ya 1,5 sene boyunca hani hayatımın içerisinde küçük minör tiklerim vardı mesela. O oyun bittikten birkaç ay sonra onlar da bitti.
Nasıl bir tik mesela? Atıyorsun.
Aynen.
Aa, geçti mi sonra bırak?
Evet. Geçti geçti.
O yer eder ama tik.
Ya bırakıyorsun geçiyor ya işte onun için o kadar eğitim alıyorsun, oyunculuk <laughs> şey yapıyorsun, onu ne zaman bırakabileceğini bilmek için yani.
Tik yani adı üstünde.
Zalim İstanbul'da mesela ilk yani tekerlekli sandalyede olduğum süre boyunca yine aynı şekilde yani hani ilk dört bölüm yine yani sete geliyordum. Sabah nasıl yani Nedim olarak sandalyeye oturduğum andan itibaren hiç sandalyeden kalkmadan bütün işlerimi öyle halledip vesaire o şekilde hareket ediyordum. Sonra sonra böyle hani rahatlatmaya başladım kendimi yavaş yavaş ama her işe başladığımda noksansız öyle.
Peki mesela şöyle bir değişik bir aşk, bir sevişme sahnesi olsa.
Hmm. Rolden çıkma falan. <laughs> Çıkma. <laughs> Bir kere girmişiz artık role.
<laughs> Hani insanın aklına o geliyor, o kadar çıkamıyorsun ki rolden.
Yok yok. Ya, <laughs> kendimi kaptırmışım ya falan yok. Hayır ya şey değil. Yani benim zaten şöyle doğru düzgün bir sevişme öpüşme sahnem vesaire hani olmadı yani şeye kadar.
Şimdi bir şey soracağım sana.
Üç kız kardeşe kadar.
Şimdi öpüşme sahneleri yasak mı? Yani benim seyrettiğim mesela bazı dizilerde ya da herkes çok mu kötü öpüşüyor?
Belirli bir süresi var. Yani 3 saniye yakın kullanılabiliyor. RTÜK'ün kuralı hatırladığım kadarıyla 3 ya da 5 saniye. Yakın planlar öpüşme sahnelerinde 3 ya da 5 saniye kullanılabiliyor. Diğerleri genelden, uzaktan vesaire olması gerekiyor.
Onda da konsantre olamıyorsun.
Orada zaten kafayı birleştiriyorsun, iki kişi duruyorsun böyle yalandan hareket ettiriyorsun. <laughs> Sadece yakınlarında böyle hani öpüşüyor gibi oluyorsun ama hani çok da böyle öpüşmemen gereken şeyler var yani seyircinin yani senin seyircin kimse yani hani onu biliyorsun ona göre öpüşüyorsun gibi bir şey var aslında.
Anladım. Anladım. Hayır, benim dikkatimi çekti hep böyle bütün dizileri seyrederken.
Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Evet ya yani
Hep bir öpüşecekler ama bir olmuyor ya da bir yani şey olur ya mesela o aşkın içine girersin o iki çift öpüşünce falan.
evet. Hmm.
Öyle bir öpüşüyorlar ki giremiyorsun yani.
Evet. Evet. <laughs> Yani
<laughs> Bir kötü bir öpüşmecilik var.
var. Genel bence de var yani.
Öpüşmecilik.
Hani kendi adıma da konuşmam gerekirse yani o şey yani hakikaten ya beceriksiz bir şey oluyor. Bir de şey 100 kişinin içindesin yani. Orada hani iki tane kameraman var dibinde sana böyle, böyle şaryolar yapıyor.
Nasıl öpüşeceksin?
Sen orada şey yapıyorsun falan. Orada biri ışık tutuyor, biri strafor tutuyor altından böyle falan. Hani zaten hani konforsuz bir şey yani o. Ama okey yani hani yapacak bir şey.
Hayır canım, mesela böyle bazı aşk filmlerinde falan olur ya o şeyler hani.
Ha. Ya film olunca zaten başka. Ya dizilerde öyle yani.
Ha,
Film olunca zaten hani orada biraz daha alanın var, esnemen şeyin var yani hani onlar biraz daha yaratılabiliyor filmde. Çünkü orada bir işte her hafta yayınlaman gereken vesaire bir şey yok ya.
doğru.
Daha konforlu oluyor o yüzden diziye nazaran.
O zaman o şeyler de mesela filmlerde hani böyle İki başrol veya diğer oyuncular bir aşk yaşar ya, o zaman filmde olma ihtimali dizide olma ihtimalinden daha fazla yüksek.
Hmm. Aşkın mı?
Evet.
Bence dizide olma ihtimali daha yüksek. Çünkü o insanla haftanın 5 günü günde 14 saat geçiriyorsun ve çok uzun süreler gidiyor iş.
Artık yapacak bir şey de yok.
Anlatabiliyor muyum?
Hala.
<laughs> Artık bir yerden sonra insanların kafası karışması çok normal karşılıyorum yani. Benim başıma gelmedi öyle bir şey ama gelen arkadaşlarımın hani öyle bir şey başına geldiğinde ben hani şey hani yadırgamıyorum yani bunu, hani anlatabiliyor muyum? Çünkü bu bir film olsa bana biraz daha tuhaf gelebilir. Çünkü çok az süre yani ya bir ay, 1,5 ay çalışacaksın yani hani ne ara lava düştün bu kadar kardeşim ya, bir sakin ol, yerinde dur ya, iş yapıyorsun sadece yani hani.
Ha.